Ferideciğim çok güzel oldu. Ara sıra yapalım. Özlüyorum seni cicim.
Vallahi ben de özlüyorum anneciğim.
Hmm, damat adayı geldi.
Anne deme öyle, rica ederim. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Annemle tanışmıştınız değil mi?
Ha tabii Salih Bey. Umarım iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Mersi. Ziyadesiyle meşgul ettim. Hukuk işleri aksamasın. Kızım baban arayabilir, haberin olsun. Ben de şimdi biraz butikleri gezip eve geçerim. İyi günler.
Size de hanımefendi.
İyi günler. Sevdi seni.
Sağ olsun. Çok zarif bir insan.
Söyleyin bakalım avukat bey. Nereye kayboldunuz? Yemekte de yoktunuz.
Bak bak bak. O eller ne öyle?
Dırdır yapıyorum şurada. Bozma üslubumu. Evet, cevap bekliyorum. Neredeydiniz?
İşimin başındayım. Bir soruşturma peşindeyim. Hele bir şeyler öğreneyim anlatacağım sana.
Hmm. İşinize diyeceğim bir şey yok. Ama bana söz vermiştin. Birbirimizden gizli hiçbir şey yapmayacaktık.
Senden gizli değil. Müsaade et bana. Biraz vakit ver.
Peki. Ama hiç hoşuma gitmedi bilesin.
Teşekkür ederim hakim hanım.
Benim çıkmam gerek. Yapmam gereken bir işim var.
Hayırdır?
Allah Allah. Bu sefer de ben söylemeyeceğim. Eğer bir neticeye varırsam mütalasını yaparız.
Öyle olsun bakalım. Aslına bakarsan iş dışında iki laf bile edemedik. Merak ettim seni.
Ben de. Akşam buluşsak mesela. Bir yerlere gitsek. Mesela ben sinemayı çok severim. Sen sever misin? Birlikte sinemaya gidelim mi?
Bir iki işim var Feride, kusura bakma. Başka zaman gitsek?
Olur. Nasıl istersen.
Aslında ben çok severim sinemaya gitmeyi. Sekizde alayım mı seni?
Tamam.
Lütfen.
Rica ederim avukat bey, ben giyerdim.
Olsun. Bu sefer ben yardım edeyim.
Ki. Teşekkür ederim.
Ne demek efendim? Peki buyurun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar avukat bey.
İyi akşamlar. Hakim Hanım.
Ne o Salih'cim? Bakmalara doyamadın.
Ha? Yok, dalmışım.
Ha.
Bahar.
Hı.
Bahar. Sana bir şey sormam gerek. Süleyman Bey'in ziyaretçilerinin tutulduğu deftere ihtiyacım var. Bulabilir miyiz?
Aşk olsun Salih. Bu adliyede benim bulamayacağım hiçbir şey yok.
Vallahi Mahir sen bugün sürprizlerle dolusun. Önce Serra, şimdi de ziyaretçi defteri.
Bu işi çözeceğim abi. Zor olacak. Daha yolum var. Ama ömrümü vermem gerekse de çözeceğim.
Mahir'im, sence Turgut bu işin sadece ahlaksız tarafında mı?
Yok abi ya. Bu işte kesin bir iş var. Gün gibi aşikar. Zaten Serra'ya gidince de anladım. Hala yalan yumurtluyor.
Ne gibi?
Kadınla bir yıldır berabermiş. Feride'ye bir kerelik demiş. Yüzük bile takmış kadına.
Ee, Feride buna ne diyor?
Daha söylemedim. Kesin bir şeyler öğrenene kadar da söylemeyeceğim.
Neden?
Ya Feride'nin böyle Turgut'un işine olan aşkına bir hayranlığı var. Şimdi Turgut hakkında ne söylesem diken olacak. Gideyim araştırayım desem ket vuracak. O yüzden gizliden devam edeceğim araştırmaya.
Temkinli ilerleyeyim diyorsun.
Aynen öyle.
Allah Allah. Bu N A da kim acaba? Rutin olarak ziyaret etmiş. Hatta cinayet günü bile gelmiş.
O kim? Hmm, bilmiyorum.
Mahir'im, o günkü ziyaretçileri bir araştırmak, bir soruşturmak gerek. Gerçi bizimle konuşmazlar ama cinayet davası. Bizim millet korkaktır. Bana bulaşmasın der susarlar.
O zaman biz değil Yasin görüşür.
Fevkalade olur. Hemen gidip Nazif abiye haber verelim.
Yok abi yok. Araştırmamız bitsin, kesin bir şeyler öğrenelim ondan sonra. Gidip babama ümit veriyoruz. Ondan sonra boşa çıkınca ben kahrımdan ölüyorum.
Haklısın aslanım. Haklısın.
Şu isimleri bir çıkartalım abi.
Listeleyelim bunları.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Çok daha iyi olabilirdim. Sen kalemi kırsaydın.
Lale Hanım, ben de Süleyman abinin katilinden hesap sormak istiyorum.
Elbette öyledir.
Acınızı anlıyorum. O yüzden size hiç gücenmiyorum. Lakin lütfen anlamadan yargılamayın. Ben sadece hakikatin peşinde.
Bunu söylemek için mi buralara kadar zahmet ettin Feride?
Hayır. Size sormak istediğim bir şey var.
Süleyman abi Trabzon'dan ayrıldıktan sonra Nazif Kara ile bir daha hiç görüştü mü? Ya da ne bileyim aralarında herhangi bir husumet oldu mu?
Konuşmaya evvela benden özür dileyerek başlasaydın, bu suallerine belki cevap verebilirdim.
Özür mü?
Evet.
Ne için? Kalemi kırmadığım için mi?
Evet.
Lale Hanım bakın, eğer bu sorular cevaplanmazsa...
Kocamın kemiklerini sızlatan biriyle daha fazla konuşmak istemiyorum. Bana suallerle değil, sonuçlarla gel Feride.
Lale Hanım bak...
Lütfen.
Toyluğuna verin. Aklı çok karıştı. Olmadık işlerin peşine düşüyor.
Tamamen senin tecrübelerine sığınıyorum Turgut. Ne olur artık bir şeyler yap. Bitsin bu ıstırap.
Ben de bu yüzden buradayım ya. Nazif Kara'yla Süleyman Bey'in husumetinin sürdüğünü ispat etmem gerek. Buna da tanıklık edecek birilerini bulmam gerek.
Kimi ima ettiğini anlıyorum.
Biliyorum. Bu vaziyet sizi ziyadesiyle rahatsız ediyor. Lale Hanım, rica ediyorum. Duygularınızı bir kenara bırakın. Burada önemli olan suçluların cezasını bulması. Lütfen söyleyin. Süleyman Bey'in metresine nasıl ulaşabilirim? Nihan Hanım'a yani.
Nasıl geçti yemek?
Fena değil.
Duyacaklarımdan pek memnun olmayacağım anlaşılan.
Kızımızın Salih İpek denilen zatla gönül münasebeti varmış. Görüşüyorlarmış.
Bolu'da birlikteler miymiş? Kerime, Bolu'da buluşmuşlar mı diyorum.
Ne münasebet. O kadar da uzun boylu değil. Kızım nerede ne şekilde davranacağını bilir.
Bu heriften kurtulması kolay olacak öyleyse.
Mehmet Saim Bey, Feride aşık. Gözlerinde gördüm.
Çıkarır alırım o aşkı.
Niçin bu kadar sertsiniz? Ben de onaylamıyorum. Lakin
O herif kızımızı kullanıyor Kerime. Buna müsaade edeceğimi mi zannediyorsun?
ben de sizin gibi düşünüyorum. Stajyer avukat hem stajını başarıyla tamamlamak hem de Feride'nin adını kullanarak göze girmek istiyor. İlle ve lakin inanıyorum ki kızımız o kifayetsiz muhterisin asıl maksadını pek geçmeden anlayacak.
Senin aklın ancak bu kadarına yeter.
Yasin komisere bakmıştım. Odasında yok, çıktı mı?
Komiserim ücretsiz izne ayrıldı desek doğru olur. Ne zaman döner belli olmaz.
O ne demek?
Kim bilir ne zaman döner demek.
Evinde bulabilir miyim?
Yok sanmıyorum. Ama nerede bulursun biliyorum.
Evet, şampiyona karşı yandan çarptı beyler. Hadi bahisleri göreyim, paraları göreyim beyler. Şampiyona karşı yandan çarptı beyler. Hadi paralar, paralar, paraları göreyim.
Yanlış yere gömüyorsun manileri. Ben sana söyleyeyim geveze, yandan çarklandır bu maçı.
Şampiyon bırakmaz.
Sen bilirsin. Müessese her zaman kazanır. Benim kuyruğumda hafiye mi var lan? Ben nereye sen oraya.
Senin ne işin var burada? Hayırdır?
Kibrit,
Mahir arkadaşla muhabbeti bayağı bir arttırmışsınız. Buzlar eridi galiba ha?
Bu alemde tek bilemeyeceğin geveze, kim dost kim düşman. Bugün can ciğer kuzu sarması, yarın it dalağı.
Yani bir bakarsın polis, bir bakarsın kabadayı.
Aynen öyle. Çaktın köfteyi.
Bırak lan bırak. Ne rengin belli ne cismin.
Bir sakin ol be kara oğlan. Artık benim mekanım burası. Hakime Hanım'dan heveslisin ha kalemi kırmaya. Anlamadan dinlemeden.
Anlat da anlayayım.
Devamı sonra.
Peki. Buna da peki.
Sen niye geldin onu de hele.
Araştırması gereken adamlar vardı. Onun için gelmiştim ama... Artık sana ambardan başka bir şey sorulmaz herhalde.
Ayıp ettin. Düştük ama ölmedik. Aslan gibi Kemal'im var benim. Sen kimi arayacağız, kimi bulacağız onu söyle.
Hadi bak işine sen. Kabadayılar beklemesin.
Çok bekledin mi?
Şimdi geldim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bana bu çiçeği alma saadetini yaşattığın için. Hadi.
Ben bugün seni dinledim ve Lale Hanımlara gittim.
Ee ne oldu?
Aldım ağzımın payını, geri geldim. Yani o kadar öfkeliydi ki benim oraya neden gittiğimi anlamadan kızdı, bağırdı. Sonuçta hiçbir şey öğrenemedim.
Üzmüşler seni.
Benim tek isteğim işimi iyi yapmak.
İnat etmeyip de Kara ailesiyle görüşsen Feride.
Hayır dedim ya Salih, niye üstüme geliyorsun? Sonuçta onlar da babalarını savunacaklar. Hem kapatalım bu konuyu, konuşmak istemiyorum artık.
Feride sen açtın, ben bir şey mi dedim?
Tamam, ben açtım, ben kapatıyorum. Oldu mu, tamam mı?
Oldu, tamam. Buyurun efendim. Hadi gidelim mi?
Başka bir filme girseydik.
Ama en çok talep bu filmeymiş. Herkes film şahane diyor.
Peki.
Bana dostça gelseydin, kızını mahveden o pislik daha bugünden acı çekiyor olurdu. Ve senin gibi dürüst bir adamın düşmanlarını ben de düşman bellerdim.
Güzel film ha.
Evet.
Çıkalım mı, bekleyelim mi?
Çıkalım.
Evet. Film seni sarmadı mı?
Yo. Ben tabii sonunu bildiğim için.
Nasıl biliyorsun?
Ben daha önce izlemiştim bu filmi.
E niye söylemedin? Neden söylemedin?
Çünkü biz Turgut'la gelmiştik. Salih ne yapıyorsun?
Madem izlemişsiniz tekrara gerek yok.
Niye böyle davranıyorsun?
Turgut sana aşık diyorum, susuyorsun. Birlikte sinemaya gidiyorsunuz, haberim yok. Bir de benden saklıyorsun.
Sen Turgut'u kıskanıyor musun?
Ben seni herkesten kıskanırım. Seven adam kıskanır arkadaş. Niye öyle bakıyorsun? Neden gülüyorsun Feride? Sen güleceğini bana bir anlatır mısın? Siz buraya nasıl geldiniz? Baş başa mı geldiniz? Yan yana mı oturdunuz? Nasıl oldu bu iş?
Hayır efendim. Baş başa gelmedik. Geceyi organize eden annem de bizzat yanımızdaydı. Hatta annem benim yanıma oturdu. Ayrıca ben seni daha tanımıyordum bile o zaman.
Annen neden böyle bir şey yaptı? Niyeti neydi?
Kimin umrunda? Turgut'un da bana ne hissettiği umurumda değil. Ben sana aşığım.
Hep öyle kal.
Hep öyle kalacağım. Sen böyle kaldığın sürece.
Bazı yollar çok uzun görünür.
Ama yola çıktığın an öyledir. Sonra bir bakmışsın sonuna gelmişsin. Baksana. Sanki biraz önce buluşmuşuz gibi.
Evet.
Yarın görüşürüz. Yalnız ben biraz geç geleceğim adliyeye.
Hayırdır?
Sabah bir işim var da. İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Sana da. Bekleme sen artık.
Sen gir, sonra giderim ben.
Tamam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk gece kuşu.
Evin eksiği çok olunca uyku tutmuyor.
Orhan mı gelmedi?
Geldi. Geldi de Bülent'i de aldı gitti.
Nereye?
Bilmem, gezmeye herhalde. Neyse gelirler birazdan. Ben sana bir kahve yapayım mı?
Yok. Yarın erkenden işim var. Uyuyayım daha iyi İlknur.
Peki madem. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol kardeşim.
Günaydın hanımlar.
Günaydın oğlum. İlknur, koy abinin çayını da çay içsin bari. Acelesi vardır şimdi onun.
Yo. İyice bir kahvaltı yapıp öyle gideceğim.
Çay koyayım.
Ben neden en alttayım? O kadar da dedim.
Ama sen en küçüksün.
Senden sonra kardeşin gelince o da yanında olacak. Yalnız kalmayacaksın altta.
Hadi kızım otur sen.
Niye küsüyorsun oğlum?
Yok anne, çıkacağım ben. Bunu yapacağım diye sunumu hazırlayamadım.
Ha, hadi Allah zihin açıklığı versin.
Nazif, şeker koyayım mı süte?
Koy.
Peki paşam.
Asıl paşalar uyuyor herhalde.
Sen işinden kalma oğlum, akşama görüşürsünüz.
İlknur, bir çay daha ver bakalım.
Tabii abi. Hadi çıkıyorum ben.
İyi dersler canım.
Güle güle kızım.
İçsene oğlum sütünü. Elinden bir çay daha içelim kardeşim.
Tabii abi.
Bülent dükkan açmayacak mı bugün?
Açacak.
Günaydın.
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 Şekerli süt mü o?
Evet.
Ben de alayım mı anne bir tane?
Tabii oğlum.
Ee? Neredeydiniz dün gece?
Kocaman adamlarız burada ya. Çocuk muyuz biz? Bu ne sorgu sual?
Sen bekar adamsın. Sen gez dolaş da. Eğer bir yere çıkıyorsan vaktinde de evinde olmasını bileceksin paşa.
Anladın mı?
Sen nereye gidiyorsun? Kahvaltın bitmedi daha.
Yemeyeceğim, doydum.
Bir söz dinle, bir söz dinle.
Hadi oğlum sen sütünü iç, hadi.
Ben gidiyorum anne.
Güle güle oğlum.
Feride?
Salih?